Video geçmeden önce like atın ve abone olun. Geçmeden e, video geçmeden önce e, abone olun ve like atın, videomuza geçelim. Hepinizi yok edeceğim. Kaçamazsınız biz benden. Alın lan bunu. O sırada Titan kameraman girir. Kameraman mı? Al bunu. Al bunu. O sırada Titan kameraman ve bunun paletini çıkar. Hayır. Eyvallah dostum. <laughs> Şaka şaka. Bu sefer şaka olsun bu. Arkadaşlar oyun e, şey bozuk e, bugün bugün şu olduğu için yani e, T V Titan yüklenmiyor yani. Olsun ama olsun. Biz de yapmaya çalışacağız. E, Titan Speakerman oldu yine. Teşekkürler. Hadi ben gidiyorum. Anneni sikeyim. Müzik yarım. O da e, şarkı telifli olduğu için ışınlanacak. Neyse kamera meyvesine gideyim. Lan. Aa sikeyim saatler buraya astılar basmış. Oğlum burası harita yüklenmiyor. Oğlum base nerede? <laughs> Oyunu bozuk yapmışlar biraz. Yapılmıyor şunları güzel ha. Ondan sonra biz yerlere yarrak gibi. Bekle şu uçmayı bırak. Aa sıra gelmiş. Arın bunu. Arın lan. Arın. Ondan sonra Titan Speakerman. Acaba dostum nerede? Bir yere gitti ama neyse, şu kamera base'ine gitmiştir belki. Nereye gitti lan? Oğlum buraya gitme lan. Buraya gitme. Belki buradadır. Skibidi. Lan.
Burada benim adım e, adımı tuvalet olsun. Yani başka arkadaşım olmadığı için. Tamam burada. Lan! Sen burada mıydın? Evet. Şimdi anneni siktim götü. Benim şeyim nerede? Cekacım nerede? Hmm. Aa! Vurma lan! Aa! Acıttı. Oğlum niye atıyorsun? Ayıp lan. Ayıp lan insan. Arkadaşlar buradan şimdi baştan alıyoruz. Ve Titan kameraman pazi, e, parazitleriz. Bu ne lan? Lan! Hayır! Sikimi de bop bop bom bom yes. <laughs> Kanka ben öyle şarkı söylüyorum. Ben böyle. Sikimi de bop bop bom bom yes. Sikimi de. <laughs> Ve Titan Speakerman gelir. Titan Speaker'ı indireceğim. Hayır. Kalkanı bekle, kalkan nerede oğlum? Oyunda kalkan mı yok? Anneni siktim götür. Annesini siktim. Lan geliyor lan. Anneni. Abi yok ki kalkan. Anneni. Takamazsın. Götün doğru. Lan, lan bir şey geliyor anneni. Atamadın. Şimdi anneni sikeceğim. Kameramanını öldüreyim de ölsünler. Ha ha ha. Ha. Ve Titan Speakerman gelir ondan sonra. Ne Titan Speakerman mi? Ve paraziti yakarız. Siktir git. Arkadaşlar bu kadardı. Bir daha gelmesi hikayesine hikaye o, e, bir daha gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Hadi bay bay.